Merhaba sevgili izleyicilerimiz. 14 Temmuz deyip geçme olmaz. Türkmenlerin kanayan yarası. 14 Temmuz'da katliam ve Kerkük katliamında onlarca insanımızı bir anda kaybettik. Suçsuz yere gittiler. Ne oldu, neler bitti? 14 Temmuz öncesinde neler yaşandı? Onları paylaşıyoruz. 1918 İngiliz işgali ve Irak'ı kontrol eder İngilizler bir manda uyguladılar. Manda sonucunda Türkmenlerin hak ve hukukları çiğnenmeye başladı. Neden? Çünkü Türkmenler işgale karşı ve İslami hilafetten yanaydılar. Türkmenler siyasi gündemden tamamıyla mahrum oldular. Sadece ve sadece eğitim ve kültürel hakka kazanmış oldular daha sonra tabii ki. Türkmenler getirilen krallığa bu nedenle karşı çıktılar. Çünkü krallığı da işgal güçleri getirmiştir. İşgal güçlerinin getirdiği krallığa mutlaka Türkmenler evet diyemezler. Türkmenler yapılan referanduma Kerkük'te boykot ettiler. Mehmet Sadık şairleri seni beyat etmem Faysal Irak'ın krallığına diye uzun kasidesini yaptı. İngilizler de Türkmenlere karşı yine olumsuz bir tepki uyandı. Böylece sevgili izleyiciler, siyasetten de mahrum kalan Türkmenler artık kendi yollarının arayışında oldular. Gün gitti. Artık krallık Türkmenlere insafsızca davranıyor. Anayasalarda hakları gerçekten çiğneniyor. Krallığın devrilmesinden sonra Cumhuriyet'in kurulmasında 14 Temmuz 1958 senesinde Türkmenler artık umutlandılar. Krallık gitti. Yeni bir dönem geldi. Yeni bir dönemde ne olacaktır? Efendim, Türkmenlerin hak ve hukuku tanınacaktır. O yüzden Türkmenler Cumhuriyet'in kurulmasından oldukça mutluydular. Böylece krallık ailesi 14 Temmuz 1958 itibariyle bitmiş oldu. Abdülkerim Kasım bu defa iktidarı ele geçirdi. Arkadaşlarıyla birlikte Irak'ı yönetmeye başladılar. Türkmenler bunların yanında olmaya çalışıyorlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Geçmişte kaybetmiş oldukları hakları geri almak istiyorlar. Ancak Abdülkerim Kasım yandaşlarıyla ve silah arkadaşlarıyla anlaşmazlığa geçti. Abdüsselam Arif'in başkanlığında olan Arap milliyetçileri dışladı. Dışlayınca artık hükümete destek vermediler. Abdülkerim Kasım yeni hükümetini güçlendirmek amacıyla ve siyasi dengeyi sağlamak için komünistlere başvuru yaptı ve Irak'ta komünistler artık hükümetle bir koalisyon haline geldiler. Böylece komünist grupları Irak'a hakim olmak gibi bir iktidarları oldu. Önemli kurum ve kuruluşları ele geçirdiler. Başları hepsi komünist gruplardan oldu. İster güneyde, ister kuzeyde artık komünistlerin sözü geçerli oldu. Ancak durum Kerkük'te başkaydı. Türkmenler komünist fikrine uyacak halleri yoktu. Türkmenler prensiplerine bağlı, İslam dininden gelen ve son hilafeti de Osmanlı olan onların torunları olarak mutlaka ve mutlaka komünist fikrini kabul etmeyeceklerdir. Böylece komünistler Kerkük'te artık zorlanmaya başladılar. Böylece Abdülkerim Kasım artık yönetimde ortak arıyor. En iyi ortaklığı da komünistlerde buldu. Komünistler bunu da iyice değerlendirerek bir fırsat olarak ülkede önemli yerlere hakim oldular ve güçler kurmaya başladılar. Ansarusselam, El-Mukaveme Eşşabiye, Eşşebibe Ed-Demokratiye adlı bazı kurum ve kuruluşlar oldu. Şimdi bunlar her yerde hakim. Kerkük'te de bunlar var. 14 Temmuz öncesi Kerkük'ün asıl sakinleri ve ağırlıklı olan Türkmenlerdi. Şimdi komünistler bu bölgeyi ele geçirmek için mutlaka Türkmenlerin izin vermeleri ve destek vermeleri gerekirdi. Ama tam tersine Türkmenler buna karşı çıkmışlardır. Ve komünistlerin ilerlemesine artık engel oluşturuyorlardı. Komünistler buna hiç hoşlanmıyorlardı ve Türkmenleri bir şekilde yollarından çekmeye uğraşıyor. Daha önce de Kerkük'te yaşanan barışın bir nevi bozulmasına bazı adımlar atıldı. 1957 senesinde nüfus sayımı yapıldı ve nüfus sayımı yapıldığında Kerkük'teki Türkmen nüfusunun Kürt olarak gösterilmesi istenildi. Saymanlar ve mamurlar geldiklerinde çoğu Kürt taraflısı olduğu için artık Kerkük'teki Türkmen ailelerini Kürt yazdırmaya kalkışıyordu. Bu da Türkmenlerin yine tepkisine neden oldu ve böylece aralar açılmaya başladı. Yaşanan eskideki sakinlik artık böylece bir nevi fazla olmamak üzere bozulmaya başlamıştır. Ahali durumu fark ediyor ve durum olup bitmekle olmayacaktır. İnsanlar her zaman tepkilerini dile getiriyorlardı.
Kerkük'ün Türkmen ağırlığına işaret eden Hanna Patato, Filistinli yazar ve Amerikan vatandaşı olan Hanna Patato yine kitabında Kerkük'ün ağırlıklı Türkmen olduğuna işaret etmiştir. Kürt ve Arapların da Kerkük'ün çevresinden oluşturduğunu dikkat çekmiştir. Böylece Kerkük tamamıyla bir Türkmen nüfusundan oluşan bir memleketti. O yüzden bu nüfusu aşıp, bu duvarı aşıp topluma sızmak için komünistler artık var güçle harekete geçmiş durumdalar. Hanna Patato aynı kaynakta Kürt gruplarının Kerkük'e petrolün çıkışından sonra iş amacıyla akın ettiklerini de söylüyor. Böylece Kürt nüfusunun da Kerkük'te petrol gündeme geldikten sonra ve petrol bulunduktan sonra burada baş gösterdiklerini söylüyor ki bu da Türkmenlerin burada ağırlıklı olduklarına bir kanıttır. Taha el-Haşimi ise Arap yazarı mektep ve okul müfredatında okutturulan Coğrafiyet el-Irak adlı kitabında da Türkmenlerin Tilafer'den Erbil'e, Altınköprü, Kerkük, Dakuk, Tuz Hurmatu, Kifri ve Mendeli hatta Bedre'ye kadar uzanan bir şeritte yoğun olduklarına işaret etmiştir ve okullarda bunlar okutuyorlardı. Ancak komünistler bu hassas bölgede artık faaliyetleri fazla aktif olamıyor. Çünkü Türkmen kitlesi bunlara karşı çıkıyor. Böylece Kerkük katliamı, yani 14 Temmuz 1959 öncesi Kerkük'te sayımdan başka birkaç olay da yaşandı. Bu olaylardan araların açılmasına gördük ve neden oldular. Yaşanan sorunlardan birisi de Kerkük Oteli meselesiydi. Kerkük Belediye Başkanı Fazıl Talabani o dönemde Kerkük'te inşa edilecek, o döneme göre kaliteli ve büyük bir otel olan Kerkük Oteli projesi vardı. Bu projede Belediye Başkanı Fazıl Talabani hemen hemen Sirvan Oteli olarak bir ad seçti. Sirvan Oteli diyerek Kerkük'teki nüfusun ve Türkmenlerden oluşan Kerkük tabii buna tepki gösterdiler. Sirvan Nehri Kuzey Irak'ta Halepçe ilçesinin yanında bir nehrin ismidir. Ve o nehrin ismini Kerkük'te yapılacak modern bir otele verilmesi tabii ki Kerkük'ü Kürtleştirme politikasının bir parçası olarak gördü Türkmenler. Böylece hemen hemen harekete geçildi, heyetler oluşturuldu ve şikayetler Bağdat'a ulaştırıldı. Bağdat'ın baskısıyla artık Sirvan Oteli'nin ismi Kerkük Oteli'ne değiştirildi. Yine Kerkük'te bir gerginliğe yol açmıştır Kerkük Oteli. Kerkük'te bayram kutlaması için belediye kutlama kartları yaptı.
Basılan kartlarda sözde Kürdistan haritası yer aldı ve Kerkük'ü de içine alıyordu. Haritada petrol kuyuları gösteriliyor ve başında Kürt kıyafetiyle silahlı birisi duruyor. Kerkük ahalisi bunu silahla Kerkük petrolünü alacağız diye yorumunu yaptılar. Yine memleket karıştı ve gerginlik çıktı. Aynı zamanda millet heyetler oluşturdu ve yine Bağdat'a Türkmen temsilciler heyetleri gitti. Orada da konu dile getirildi ve böylece kartın çekilmesine ve bastırılmasının durdurulmasına neden oldular ve bu kartın dağılması engellendi. Bu olaylar Kerkük'te sakinleşmeyi gidertti ve böylece artık gerginlik iki kesim arasında, Kürt ve Türkmenlerin arasının daha da açılmasına neden oldu. Kerkük'te cereyan eden bu olaylarla alakalı 2. Tümen Komutanı Kaid el-Fırka Thaniye Nazım et-Tabakçeli Bağdat'da bildirdi. Sirri ve şahsi bir kitap yaptı. Gizli bir kitap ve Bağdat'da Abdülkerim Kasım'a, başbakana gönderdi ve durumu anlattı. Nazım et-Tabakçeli memlekette yaşanacak olası bir kaos, bir favzanı önlemek için her türlü ardımları atmaya başladı. Bağdat'tan da bu hususta destek almak istedi. İçişleri Bakanı Said Kazzaz Salahaddin yazlığına gelerek orada bir fikir ortaya atmıştır. Koy Sancak'ın Kerkük'e bağlanmasını istemiştir. Hazirun orada olayla, fikirle alakalı dalga geçmişlerdir. Said el-Kazzaz bunun gelecek için ne kadar önemli olacağını bilmezsiniz demiştir. Böylece fikirler ortaya atılıyor ve Kerkük'ü bir nevi demografi değişiklik yapması, hatta 1958 öncesinden bile girişimleri vardı. Kerkük'te bazı sloganlar atıldı Türkmenlerin aleyhine maalesef. Türkmenler dışarı, Turancılar gibi sloganlar Türkmenleri derinden üzmüştür. Dönemin Kerkük'te inzibat amiri olan Hidayet Arıslan olayda dayanmayarak 25 Ekim 1958 tarihinde kalp krizi geçirerek iş yerinde hayatını kaybetti. Bu olayları önlemek için 2. Tümen Komutanı Nazım Attabakçeli, Kaid el-Fırka Thaniye, hemen hemen bir komisyon oluşturdu. Lücnet et-Taavun el-Vatani, Milli İşbirliği Komisyonu hemen devreye geçer ve Kerkük'te durumu sakinleştirmeye çalışır. 10 kişiden oluşuyordu Lücnet et-Taavun el-Vatani. 5'i Türkmen, 5'i de Kürttü. Türkmenlerden olan emekli subay Ata Hayrullah, Avukat Mehmet Hacı İzzet, Avukat Tahsin Rafet ve Avukat Hüsameddin Salihi, Eczacı Mecid Hasan. Türkmenler tarafından bu 5 kişi heyette yer alırdı. Kürtlere gelince yine 5 kişi vardı. Mukarrem Talabani, Abdülkerim Berazenci, Avukat Ömer Mustafa, Abdülkadir Berazenci ve Hasan Berazenci. Bu komisyon, bu lücne Kerkük'te devreye geçti ve bu komisyon Lücnet Et-Taavun El-Vatani bir bildiri yayımladı. Milleti sağduyuya çağırdılar. Milleti sakinleştirmeye çalıştılar. Çıkarmış oldukları bildiri mikrofonlar aracılığıyla Kerkük sokaklarında okundu, seslendirildi. Aynı zamanda 2. Tümen Komutanlığı'nın kontrolünde uçaklar uçuruldu ve binlerce basılan bildiri havadan millete serpildi ve her vatandaşa ulaştırılmaya çalışıldı. Bu çalışmalara rağmen Kerkük'te Kız Öğretmenler Okulu'nda başka bir olay çıktı. Kız Öğretmenler Okulu Müdürü Lebiba Ahmed ismindeki bir müdüre kız öğrencileri toplayarak konuşma yapar. Konuşmada Türkmenleri reci, gerici ve demokrasiye aykırı olarak niteler. Kız öğrenciler buna tepki göstererek hemen hemen direnirler ve müdürenin konuşmasını keserler. Okul müdürü Lebiba Ahmet tepkiden artık idareye çekilir. Kızlar eve giderler ve ahali okulun kapısına gelir. Okul kapısı taşlanır ve öğretmenlerle öğrenciler eve gönderilir. Müdüre okulda mahsur kalır. Müdüre olaydan kurtarmak için hemen hemen polis ve askeri inzibatı arar. Askeri inzibat ve polis okula gelerek oradaki toplantıyı dağıtır ve müdür hanımı evine silahlı güçlerle güvenli bir şekilde götürürler ve olayı orada bitirirler. Olay böylece Kerkük'te yine başka bir tepkiye neden olur. Kaos çıkmasına yine zemin hazırlar. Kurulan komisyonun bildirilerine rağmen El-Mukaveme Şabiye Türkmenlerin evinde silah depolarının olduğunu Bağdat'a bildirir. Abdülkerim Kasım'a gidilir ve Kerkük'te birkaç köy ve birkaç aile evi adları belirlenir ve teftiş için izin alınır. 27 köy aranır. Bunların arasında da bazı Türkmen vatandaşlarının evleri aranır. Aranan evlerden İbrahim Neftçi, Ata Hayrullah ve Hristiyan bir vatandaş olan Şilimon. O da Kuzey Petrol Şirketi'ne çalışan bir vatandaştı. Arama sonucu hiçbir silah ele geçirilmez. Sadece izinli bir silah Ata Hayrullah'ın evinde, aynı zamanda İbrahim Neftçi'nin evinde yine izinli bir tabanca Mahiyetinde olan bir silah ve Şilimon Hristiyan vatandaşının evinde eski kendine miras kalan bir kılıç bulunur. Bağdat'ta yazılan raporlarda Türkmenlerin yeni kurulan cumhuriyete yönelik bir komplo hazırladıkları ifade edilir. Yani muamara hazırlanır. Bunu da tabii ki Türkmenler hiçbir şekilde kabul etmediler. Çünkü Türkmenler zaten Cumhuriyet'in kurulmasından yanadırlar. Krallık döneminden çıkıp Cumhuriyete geçtiler. Cumhuriyetten çok beklentileri vardı. Komplo yapmalarda mümkünatı yoktu. Ancak El-Mukaveme Şabiye Kerkük sokaklarında artık kontrol noktaları kurmaya çalışıyor. İnsanlar aranıyor. Yine evlere giriş yapılıyor. Hatta bazı evlerden altın ve bir miktar para da çalınmış oldu. Bunlar hapse teyit edildi ve kayıtlara geçti. Bu dönemde ne yazık ki komünistler Bağdat'a baskı yaparak 2. Tümen Komutanı Kaid el-Fırka Thaniye Nazım Tabakçeli'yi görevden alırlar. Nazım Tabakçeli böylece Bağdat'a aktarılır. Bura yine Nazım Tabakçeli'nin hizmetinden ve tarafsız davranışından mahrum kalır. Bağdat, Nazım Tabakçeli'nin yerine komünist taraflısı olan Davud Eccenabi'yi atar. Davud Eccenabi Kerkük'e gelir gelmez hemen hemen komünistliğin karşısına olan herkesi güneye nakleder. Buradaki insanları maalesef engel olanları da emekliye ayırır. Ya güneye nakleder ya emekliye çıkarır. Bununla da yetinmez. Bütün dairelerin başındakileri de yine kendi yanlılarını atar. Bu dönemde Türkmenlerin iş yerleri ve evleri daha fazla aranmaya başlar. Türkmenlere yönelik baskılar artar. Davud Ecenabi artık buradaki askeri otoriteyi temsil ediyor. O dönemde güneye gönderilen bazı Türkmen şahsiyetlerinden de avukat Mehmet Hacı İzzet, eczacı Mecid Hasan ve Hasan Avcı, aynı zamanda avukat Habib Hürbüzlü, bunlar hapsi güney bölgeye sevk ederler. Çünkü Türkmenlerin ileri gelenlerdendi ve elleri kalem tutanlardandı ve parmakla gösterilen insanlardı. Bununla da yetinmedi Davud Cenabi, Kerkük'te çıkan bütün dergi ve gazeteleri durdurmaya çalıştı. Yani Türkmenlerin artık sesini de kısmaya başladı. Beşir, Afak gazeteleri, aynı zamanda Kerkük gazetesi de artık durduruldu ve yayın hayatına son getirildi. Türkmen gençleri tutuldu ve mahpusa atıldı. Hatta bazı da Bağdat'ta mahpushaneye gönderildi. Aynı dönemde yarbay ve binbaşı, akid ve mukaddem rütbesinde olan Türkmen subaylar emekliye ayrıldılar. Ve bir kısmını da güneye naklettiler. Hatta küçük rütbelilere de sıra geldi. Onlar da Kerkük'te tutulmadılar. Onları da yine Kerkük merkezinden uzak bölgelere, askeri birliklere aktardılar. Bağdat Davud el-Cenabi'yi değiştirdi. Yerine Mahmud Abdurrazak atandı. Vekaleten atandı ama ikinci tümenin başına geçti ve komutan oldu. Orada Türkmenler artık derin nefes almaya başladılar. Güney'e gönderilen Türkmenler artık yavaş yavaş Kerkük'e yeni geri dönmeye başladılar. Herkes görevine başladı ve Türkmenler artık rahatladıkları burada belli oldu. Ancak fazla sürmedi. 1925-1958'e kadar Türkmenlere bakanlık bile verilmedi. Hiçbir zaman Türkmenler idari görevlere getirilmedi. Her zaman asimilasyon edildiler ve kimlikleri yok edilmeye mahkum oldu. Mutlaka bu durumdan kurtarmak için Türkmenler demin söylemiş olduğumuz gibi Cumhuriyet'le oldukça sevinçliler. Ancak çok fazla sürmeden bir sene sonra 14 Temmuz 1959 Türkmenler sokaklarda en güzel kıyafetleriyle süslü çıkmışlar, kutluyorlar. Cumhuriyet'in ilk yıl dönemini kutluyorlar ve orada ilk kurşun sesi geldi. Osman Hızır, Osman Çayçı şehit düştü. Böylece katliam başladı. Olaylar oldu. Toprak uğrunda kanlar döküldü. Hiçbir zaman Türkmen halkı bu acı olayı unutmadı, unutmayacaktır. Hoşça kalın.